Arkadaşlar herkese selamlar. GoCar'a geldik. Bugün GoCar'dayız. GoCar günü. Gökhan abinin bir hafta 10 gün boyunca belası olduk. Şöyle arkamızda makinamız. Seversin. Hastasısın. Burada çok değişik işlemler yapıldı. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Çok değerli isimler gene bizlerle beraber olacak. Sonra eğer böyle bu içerikleri severseniz lütfen yorum bölümünde belirtin. Şöyle bir şey yapacağım. Böyle uygun fiyata alabileceğiniz, artık böyle herkes kendi arabasını yıkayıp cilalamak istiyor ya, şu tam o döneme girdi yani, bu akım gibi oldu. Birol'la birlikte uygun fiyatlı alabileceğiniz böyle ürünleri sizlere hem linkleyeceğiz hem göstereceğiz. Seversin. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi.
Sen gel, işimiz var. <laughs> Dışarıyı bırak, evet.
<laughs> Değil mi?
Burada biraz işimiz var.
Şimdi makinayı, evladı gördük.
Evet, araba gerçekten muhteşem olmuş.
Bambaşka duruyor değil mi?
Çok felaket duruyor ve hani bugüne kadar böyle bir hale hiç gelmemişti. İlk defa böyle bir hale geldi ve gerçekten çok beğendim. Herkesin eline sağlık. Şimdi bir detaylı inceleyeceğiz.
GoCar'ın da ellerine emeklerine sağlık.
GoCar, özellikle Gökhan abi ve tüm çalışma ekibi, araba gerçekten inanılmaz olmuş. Şimdi dediğim gibi detaylı inceleyeceğiz, bir bakacağız ama bakarken gözümü alamıyorum şimdi. Dışarıda da gördük. Çok iyi. Bir arkana dön şöyle çaprazlı, dönebiliyor musun?
Hemen şöyle bir gösterelim.
Çaprazlı, aynen tam böyle.
Evet, parlaklık, parlaklık, marlaklık ayna gibi oldu arkadaşlar.
Nasıl?
Gerçekten ben bayıldım yani, öyle net bir şekilde söyleyebilirim.
Bu arada egzozları falan da hani her yeri, arabanın A'dan Z'ye her yeri ellendi bu arada.
Her yerini her yer.
Yani altı, üstü, içi, dışı komple A'dan Z'ye ellendi ve baktıkça bakasın geliyor şu an araba.
Şimdi şöyle, aslında neler yapıldığını Gökhan abi şimdi çağıracağız. Gökhan abi bize anlatacak ama şunları söyleyelim.
Evet, Gökhan abi anlatır daha detaylı ama
Bunun hizası biraz değişikti. Bunun hizasını toparladı.
şimdi hizasındaki değişiklik, şimdi zaman içerisinde bunlar sonradan yapışan malzemeler olduğu için yıkamadan vesaireden dolayı atma yapabiliyor ya da köşelerinden kalkma yapabiliyor. Bizimkinde de öyle bir durum vardı. Şimdi en başta zaten o tarz eklentilerin hepsini biliyorsun. Gökhan abi başlamadan önce söküyor zaten, uygulamaya geçmeden önce. Bizimkinde de aynı işlemleri yaptı. Bu arada egzozları falan bak acayip olmuş.
Evet, onları bir göstereyim arkadaşlar.
Egzozlar falan inanılmaz ışıl ışıl bu arada.
Işıl ışıl, bunlar hep sararmıştı. Bunları Gökhan abi halletti.
Kararıyor. Normal bu arada o.
Mecbur, evet, yani o egzoz olduğu için egzoz sararıyor ister istemez. Bir de şöyle bir şey var. Biz biliyorsun jantları boyattık.
Biraz <laughs> evet, biraz maceralı oldu jant işimiz. Şimdi arabayı Gökhan abiye bıraktığımızda biliyorsunuz jantları dedik boyayalım. Çünkü boyası şu an gösterelim tabii ki.
Bir göstereyim mi jantları bir? Şimdi şu anki rengi bu. Aslında bu renkten önce biraz daha açıktı. Yani tonu daha açıktı. Bu rengin şöyle bir özelliği var. Senin eski KNG'deki jantların rengi.
Evet, bu KNG'deki jantların birebir o rengi. Yani geçmişi yine günümüze taşıdık ister istemez bir yerlerden ama sorun yok. Bence bu arada kombin değişikliği güzel oldu. Yeni jantların gelene kadar şu an bu jantlarla devam edersin ve çok da bilmiyorum sen ne diyorsun ama çok beğendim ben bu rengi de. Önceki açık renginde atmalarımız vardı, yapıyorduk fakat şimdi biliyorsun bir jant boya maceramız oldu.
Evet.
Jantı boyaya gönderdik.
Şimdi arkadaşlar,
Onu bir anlatman lazım. Bu arada teşekkür ediyoruz emekleri için.
evet.
Jant Onarım Merkezi Instagram hesabını da ekliyoruz.
Evet. Eline sağlık. Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Bu renkleri için de kendi rengimiz, anladın mı? Bu renk başka bir yerin ya da bir arabanın jant rengi falan değil. Kendi rengimiz olduğu için bunu yakalamak biraz zor oluyor. Onların da elinde rengi ölçen makineler var. Ondan varmış. Şimdi janta bakıyorlar. Rengini alıyorlar. Tamam okey diyorlar, bu. Hazırlanıyor jant, altı kumlanıyor, temizleniyor. Janta boyayı atıyorlar. Of diyorlar, çok iyi. Ama şimdi biz daha görmedik. Şimdi kendileri de bilmiyor ne olduğunu. Bir baktık jant buz mavisi. <laughs>
<laughs> Ama sağ olsun sonra halletti.
Ama ondan sonra aynen öyle. Gökhan abi de hani orada biliyorsun her şeyi durdurmuş zaten o sahnede.
Gökhan abi tutuk.
Tabii her şeyi durdurmuş o sahnede.
<laughs> Bizi aradı ya.
Çocuğu da göndermemiş.
Ben sana şöyle anlatayım. Bizi aradı.
<laughs>
Çocuk geldi. Bana dedi ki ben bu jantları indirmiyorum. Ne oldu abi dedik. Dedi acil buraya gelin. Ondan sonra işte jantları gördük ettik ama dediğim gibi jantın hem şu andaki boyası işte belli başlı noktalarını da halletmiş.
Çizikler, yaralar.
Vuruklar, çizikler vardı, onları halletmiş.
Ya ister istemez şimdi kullanım kaynaklı şeyler bunlar.
Hatta şöyle göstereyim, arka jantta vardı o. Evet, ben neydi sürtmüştüm belli başlı noktalarına.
Hı hı.
Bakın o kadar güzel yapmış ki.
Şu an hatasız, evet. Ya bu arada ya böyle şeylere şimdi tabii ki takılınıyor ister istemez ama ya sonuç olarak arabaya biniyoruz. Bir de sen hani gündelik de kullanıyorsun arabayı. O yüzden bunlar çok normal ve çok doğal şeyler ama jant işi şu an kesin çözüme ulaştı. Yeni jant gelene kadar böyle mutluyuz.
Evet. Yeni bir jant aldık. Bu arada sürpriz.
Evet, jantın modelini söylemiyoruz ama büyük ihtimalle janttan da Türkiye'ye bilmiyorum, hani Can abi söyledim ama janttan sanırım Türkiye'ye daha hiç gelmemiş.
Rengi, mengi, her şeyi bambaşka.
İlk takım bu.
Evet. Evet.
Bizim arabaya takarsak da ilk takımı herhalde çok mutlu olacağız, öyle düşünüyorum. Şimdi şu an bu araba, bu arada bu araba artık o önceki haline bir daha gelmesi çok zor. Çünkü şu an şimdi elimi sürmek istemiyorum ama bu PPF çok farklı bir olay arkadaşlar. Bu şimdi Gökhan abi daha detaylı anlatır ama öncesinde altının hazırlanması, üstüne bu gelmesi ve bu arabanın bu renginin bu şekilde yakından şimdi rengi gözükür belki ama dışarıda da görüntü alalım mutlaka. Felaket duruyor. Yani gözle gördüğümü kameraya anlatamıyorum, aktaramıyorum.
Yanıyor.
Aktaramıyorum ben onu, anladın mı? O canlı görünmesi lazım. Hani dışarıda illaki sokakta da gören arkadaşlarımız olacaktır.
Olacaktır.
Gördükleri zaman hani ricam bir baksınlar, beğeniyorlarsa da bize resmini atsınlar diyeyim buradan.
Zaten burada şimdi şöyle bir yer var.
Geldi, evet.
Bir gösterelim orayı.
Vitrini gösterelim bir, evet. Ön tarafı gösterelim.
Şöyle bir vitrin var arkadaşlar. Bakın şimdi.
Arabanın durduğu yer gözüksün.
Evet, burası Gokar'ın diğer bölüm. Burası bu arada çok büyük. Şimdi burada vitrin var. Buraya Gökhan abi arabayı koyuyor. Şuradan da Yeditepe Üniversitesi'de şuradan çıktığınız zaman hemen buradan da böyle devamlı olarak arabalar gelip gidiyor. O kadar güzel bir dekor yapmış ki Gökhan abi. Her araba burada duruyor. Arabanın fotoğrafını çekip bize Instagram'dan atıyor.
Dışarıda da görmek isteriz.
Evet. <laughs>
<laughs> Go-Kar'da şimdi içeride arabanın bu duruşu tabii ki farklı. Şimdi dışarı çıkınca illaki güneşli araba daha da farklı oluyor. Güneşte çok mavileşiyor. Şimdi istiyorsan bu yapım aşamalarıyla alakalı Gökhan abiyi çağıralım.
Hem Gökhan abiyi çağıralım.
Yapım aşamalarını ne yapalım?
Bence şöyle yapalım.
Evet. Evet.
Önce arabanın detaylarıyla sizleri bir baş başa bırakalım.
Anlaştık.
Güzel bir klip girsin Özhan.
Evet, klip girsin. Ondan sonra Gökhan abiyle devam edelim.
Gökhan abi tanıştırayım arkadaşlar. GoCar kurucusu, İmparator. <laughs> Sana bir şey diyeceğim ama çok güzel oldu. Bak biz seninle ilk ben buraya geldiğim zaman benim yüz ifademi hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum.
Şimdi nasıl?
Sakallarını kesmişsin.
<laughs> Gökhan abi ellerine sağlık. Sen bir tanesin.
Evet abi, araba gerçekten el emeği göz nuru oldu harbiden.
Güzel oldu. Evet.
Bambaşka bir görüntü aldık. Bambaşka bir keyif alacağız.
Onun tabiriyle zımba gibi, mermi gibi oldu.
Evet.
Önce ben şunu öğreneyim. Şimdi makine güzel, yanıyor. Her şey eyvallah, on numara. Ellerine emeklerine sağlık.
Ama bu nasıl oluyor?
Evet, bu nasıl oldu abi?
Bu nasıl oluyor?
Şimdi uygulama olarak ne yaptık biz?
<laughs>
Neler yapıldı? Ve kaç gün sürdü? Bu arada sen bayağı ilgilendin ya. Abi neler yapıldı? Yani kademeli olarak anlatabilir misin?
İlk geldiğin zaman belki hani seni takip edenler de izliyorsunuz.
Ama arabanın durumunu biliyorum.
Yani evet, arabanın durumu biraz kötüydü.
<laughs> Arabanın halini biliyorum.
Ya çok kötü değildi ama kötüydü yani.
Evet. Kötüydü abi ya.
Arabanın aslı şu. Orijinal boya her zaman daha zor çizilir. Boyanmışsa Türkiye'de çok nadir insanlar verniği kaliteli atıyor. Onlar çok iyi olmadığı için boya çok çabuk çiziliyor.
Nereden baksam kendimi görüyorum. Bu şey çok güzel ya.
Kendimi görüyorum, bir de rengi arabanın şimdi bak şöyle bir durum var renkte.
Hayır.
Gökhan abi seninle konuştuğumuz, şimdi arabaya bakıyorum. Burada koyu gibi duruyor. Biraz ışık görüyor araba, bir anda masmavi oluyor. Güneşe çıkarıyoruz, komple
Az önce dedim ya sana.
Ha.
sim oluyor. Hani yakalı, evet.
Arabanın rengiyle alakalı. Tamam bak, bu gerçekten PPF acayip bir derinlik veriyor.
Felaket, felaket.
Biz şimdi yapıyoruz ya. Evet, bir sim falan her şey ortaya çıkıyor, çizikler ortadan gidiyor falan ama kesinlikle böyle çok derin içinde böyle bir sim var, onu çıkartıyor ortaya.
Hep o ıslak görüntü var arabada. Islak görüntü var. Evet.
Ya bir takipçi rengi çok dengi yok yazmış.
Ha.
Çok hoşuma gitti benim.
Güzel.
Bir tanesi de şey yazmış
<laughs>
<laughs>
ya, rengi değiştirecek misin ruhsatta diye.
Ha evet, o çok iyi ya.
<laughs> Adam harbiden haklı yani.
Abi lacivert. Ama herkes siyah zannediyordu arabayı.
Evet.
Yani arabanın aslında bakın arkadaşlar şöyle göstereyim.
O biraz yorulduğundan oluyor aslında, biliyor musun?
Laciverti belli olmaya başladı. Çünkü karbon Schwarz'da değil mi?
Evet.
O genelde bu renkte gelenlerin çoğu çıkarken aynı şeyi söylüyor.
Renk değişimi.
Evet. Bu renk ne olmuş ya?
<laughs> Aracımıza renk değişim folyosu uygulandı arkadaşlar.
<laughs> Yok yok, şey falan değil.
<laughs>
Bu arada ilk zamanlarda yaparken sen tabii cilasını falan yaptın eyvallah.
Asla bu kadar duramaz.
Evet biliyorum. Şimdi şöyle bir şey var. İlk geldiği zaman araba bir Lumar cam filmi yapıldı.
Evet, yapılmıştı.
Neler yapıldı?
O zaman Lumar cam filmi yaptık. Pasta cilasını yaptık, detayını yaptık. Çünkü boyadan hemen hemen yeni falan çıkmıştı.
Yeni çıkmıştı evet.
Güzel çıktı ama bu şekilde asla çıkmadı. Bu şekilde çıkmış
Şu an bambaşka.
Şu an bambaşka duruyor.
olsaydı sen de zaten başka arabaya, o da zaten hala bu arabaya biniyor olurdu.
Büyük ihtimalle ben de biniyorum. Evet, bu arabayı ben bu şekilde yapsaydım büyük ihtimal şu an hala
<laughs>
Senin de satma ihtimalin vardı, artık bu saatten sonra senin
biniyorduk.
Evet yok
de satma ihtimalin var.
Vazgeçtim zaten.
ben nasıl bunu nasıl satayım abi ya?
<laughs>
Şimdi jantlar da gelecek.
Rakamlar biraz arttı senin gözünde herhalde.
<laughs>
500
Ben sana geldim.
Evet.
Sonra sen önce bir istişare yapıyorsun bizle, sağ olsun. Hani
Ne yapalım, ne edelim?
Evet.
ne yapalım ne edelim diye. Ben sonra sana kendimi teslim ettim. Ben karışmıyorum abi dedim.
Evet, ilkten aslında biz seninle kaput, tavan, farlar, seramik yapacağız.
Evet. Ama senin gönlün razı olmadı.
Evet, olmadı çünkü Birol'la da biz bunu denedik. Yaptık. Dediğim gibi sıfır araba, ikinci el araba fark etmez.
Fark etmiyor.
Kullanıyorsan eğer bu arabayı, bu renkte bir arabayı kesinlikle PPF'le koruman lazım.
Net.
Bizim bayisi olduğumuz marka zaten Sitec ve LLumar'ın bayisiyiz.
Stek. Sen atası ürünleri kullanıyorsun.
Evet. Öyle oldu.
Yani her şeyin atasını kullanıyorsun şu an.
Öyle oldu.
Normalde bu tarz uygulamalar ne kadar süreç alıyor?
Araba geldiğinde zaten çizik. Bunu ne yapacağız? 4 uygulama yapıyoruz buna. Yani ilk önce kalın çiziklerini alıyoruz.
Evet, oradan başlıyorsun.
Evet, sonra kılcal çiziklerini alıyoruz.
Sonra hare mi oluyor?
Sonra ikinci aşamayla onları daha da fazla parlaklaştırıyoruz. Buğra'nın arabasını da şöyle yaptık. Bunun simleri daha fazla çıksın diye ikinci aşamayı 2 kere yaptık. Daha fazla parlasın, daha simli olsun.
Daha simli olsun.
Bu işte PPF'de diyorlar ki benim arabam sıfır diyor mesela.
Derinliği almak için
Sıfır tamam okey ama sıfırı da parlatmam lazım ki alt zeminini hazırlayayım ki PPF daha da patlasın.
olabilir. Bozuk zeminin üstüne yapılan PPF'in bir anlamı yok anladığım kadarıyla.
Simler ya yapıyorlar, yapanlar var ama olmaması lazım.
Evet. Olmaması lazım.
Bir de çizikleri de almak lazım.
Evet.
Altına da belli olmaması lazım.
Çünkü gözüküyor değil mi?
Ondan sonra bir de tabii
Kalıyor abi. Yani çizik bırakırsan altını, yüzeyini düzgün hazırlayamazsan o aynı şekilde uygulama yapıldığında bozuk uygulama nasıl gösteriyor kendini? Aynı şekilde oluyor.
en önemlisi aslında şu, reçine. Bunları almadı. Bunları almazsan pastacıyla bunu boyaya gömersin. Boyaya gömersen de PPF'de nokta gibi kalır. O da sana toz gibi gözükür.
Hata olur gibi gelir.
İşçilik hatası gibi gözükür ama aslında o boya hatası.
Boya hatası.
Boyayı artık öldürmüşsün, bitirmişsin mevzusuna gelirsin. Yani alt zemini çok iyi hazırlamazsan, bu çıtaları buradan sökmezsen, bu sıfırdan bahsetmiyorum tabii kesinlikle. İkinci el biraz yorulmuş, pastacılığa ihtiyacı olan bir arabadan bahsediyorum.
Orta halli bir araba. Evet.
Evet.
Ben bu aynasını buradan sökmezsem, bu çıtalarımı sökmezsem, bu kapı kolunu, depo kapağını, jantlarını alıp içlerine davlumbazlarını yıkamazsam ben bunu bu şekilde tertemiz, tozsuz bir şekilde yapamam.
Evet.
Yapamaz. Evet.
Zemin hazırlığı bizim için aslında en önemlisi, bizim için çok basit bir iş.
En önemlisi işin.
Bu iş daha uğraş verici PPF.
Evet.
Pastacılığa, alt zemin hazırlığı çok daha bizim için kolay.
Kolay.
Heh. Çünkü zaten kaplayacağız.
Evet, nasıl olsa kaplayacağız.
Nasıl olsa kaplayacağız.
Sen bu arada söktün. Yani o demin de bahsettiğim gibi söktün.
Tabii, eklentileri söküyor.
Şimdi şöyle, evet benim hatalarım vardı.
Ufak tefek hatalar. Evet.
Ben biraz, tabii sen de biliyorsun, ben senin gibi bakamıyorum arabaya.
Evet.
Bu bir gerçek yani ama tabii öğreniyorum.
Evet. Yok, şu an sorun yok. Şu an sorun yok abi.
Ben...
Hani alışıyor.
Bundan sonra bence daha iyi olur.
Evet.
Daha iyi olur.
Daha iyi olacak. Bir de alışmaya başladı. Şimdi o bir alışma süreci de vardı. Buğra o süreci artık atlattı. Şimdi bundan sonra keyfini sefasını sürme dönemine geldi. O yüzden biraz da zaten arabayı vermek de istemiyor. Şimdi tam keyif.
Evet.
Abi şu an Dönemi. Doğru mu?
Doğru.
Sezon da geldi.
Yansın.
Esme zamanı geldi yani, anladın mı?
Esmeceler, evet.
Artık bundan sonra bineceğiz, eseceğiz. Bu o döneme geldi. Jantlar da gelsin tabii de jantları bekliyorum ben.
Hadi inşallah.
Peki abi bir şey sorabilir miyim? Tam üstüne geldi aslında. Çok soran oluyor. Mesela araçta işte atıyorum demin söyledin ya, çıtaları söktüm, işte aynayı söktüm vesaire söktüm, şunu yaptık bunu yaptık diye. Bunlarla ilgili şöyle bir soru var. Abi biz aracımızı PPF yaptırmaya korkuyoruz. Çünkü sökümden sonra arabada sesler ortaya çıkıyor.
Kesin.
Trim sesleri ortaya çıkıyor ya da ekstra sesler ortaya çıkıyor diyenler var.
Bazı Japon arabalarında kapı kulbunu sökmek zorunda kalıyoruz. Kapı kulbunu sökmek için de normalde senin şuranın içinde bir vidası var. Açmıyorum tekrardan.
Evet.
Ama bazılarında bu yok. İçeriden vidasını sökmemiz gerekiyor.
Evet.
Sökülme ihtimali olabiliyor. Ama genelde kırılan klipsle vida da olmuş olsa ne olursa olsun biz onların zaten yenisini servisten alıp öyle takıyoruz.
Hı hı.
Yani öyle trim sesi falan yapılan işçilikle alakalı.
Heh. Bunları çünkü soralım.
İyi yerde yaptırırsan, tabii
Gittikleri yerle alakalı,
Evet.
iyi yerde yaptırırsan hiçbir sıkıntı çıkmaz.
işçilikle alakalı.
Bu şey muhabbeti var ya abi, hani 5 sene garanti, 10 sene garanti. Bunlar ne abi?
Şimdi bunun 10 yıl garantisi var. 10 yıl sonrasında bunu söktüğünde altında yapışkan bırakmaz.
Eyvallah.
Yani bu PPF'in özelliği %100 poliüretan olması. Çok esnek bir malzeme.
Kaliteli malzeme olması.
Evet.
Yani sert bir malzeme değil, taşa darbeye dayanıklı, gerçekten olağanüstü.
Bir de yumuşak bir yüzeyi var.
Kedi üstüne çıkıyor mesela.
Ya şimdi şöyle bak, PPF'de zannediyorlar ki zırh.
Hissiyat da yumuşak.
PPF zırh değil.
Şu kedi muhabbeti çok önemli aslında ya.
PPF... Ya şimdi kedinin patisinin ne kadar tırnağının kesik olduğunu biz bilemediğimiz için.
Evet.
Bu arada birçoğunu aslında benim gördüğüm kadarıyla bu arada bayağı bir yani %100 diyemem belki kediye karşı, çünkü bazen kedi geliyor böyle bu tırnağını, ona bir şey yapamazsın.
Çok dayanıklı. Çok. Evet, işte onu diyorum sana. Bazen kediler yani nasıl diyeyim 10 tane kedi var arabanın üzerinde, bir bakıyorum hiçbir şey yok.
Evet, çünkü o yüzeysellikle yani o oraya patisini geçirirse, çizerse boyaya kadar iniyor.
Hiçbir şey yok. Tabii bazı kediler şöyle yapıyor. Ben araç sahibi söylüyor, diyor ki kedi bu yumuşak geliyor, onu böyle alıyor diyor, pıt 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 çekiyor diyor.
Evet doğru.
Orada artık geçmiş olsun.
S2000'in tentelerini böyle cırmırlardı.
Ama tabii ama işte zaten PPF'in yapılmasının sebebi şu. Bu PPF boyanın altına, zemine zarar vermemesi için yapılıyor.
Evet.
Bu parlaklık falan için yapılmıyor ha.
Katman var üstünde.
Bu yani ekstra bonus, evet dediğin ekstra bir şey, ekstra bir özellik.
Parlaklık bonusu oluyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Yani parlak olmasını isteyen shield yaptırıyor ama kısa vadede 1 yıl, 1,5 yıl, 2 yıl kullananlar light yaptırıyor. Light ile shield'in mikron kalınlığı zaten aynı.
Aynen.
Sadece shield'in parlaklık özelliği light'a göre biraz daha fazla. Simleri daha fazla ortaya çıkıyor.
Yani gördüğümüz gibi
Heh.
Evet evet o.
Onu bir göstereyim bak, şurada bir detayımız var zaten.
her yerde var, her yerde var.
Kordonu takip edince bana geliyorsun.
Değil mi?
<laughs> Evet, fiyat için arayınız diye.
<laughs> Ya. Peki abi biz aracın içine bir şey yaptık mı?
Temizlik yaptık.
Çok sessiz söyledin ama bunu biraz sessiz söylesen.
Görselde kendin göster.
Ha tamam. Detaylı temizlik yapıldı arkadaşlar.
Derilerin biraz parlak duruyordu.
Evet.
Onu matlaştırdık. Neden matlaştırdık?
Evet, kendine geri geldi.
Temizleyince zaten kendiliğinden matlaşmış oluyor.
Evet. Evet güzel.
Mat deri temizdir, parlak deri kirlidir.
Ben öyle daha çok seviyorum bu arada. Evet.
Evet, kullanımdan dolayı yağlanıyor vesaire.
Evet. Bazısı şey sürüyor, böyle vazelin, vazelin falan, gerçek derilerde tabii.
Evet.
Hiç güzel bir şey değil. Hiç vazelin sürüyor.
Doğru bir hareket değil.
Yok.
Temizleyeceksin, bırakacaksın.
Ya onların kremleri falan var ama vazelin değil.
Değil.
Vazelin bize elimize yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Bu arada sana yakın zamanda bir cihaz geldi. Bu Türkiye'de çok az kişide olan bir cihaz.
Plotter.
Yeni başlıyor.
Plotter, evet. Bu plotter cihazının abi muhabbeti ne aslında tam manasıyla?
Biz evet bir işçilik yapıyoruz, güzel oluyor falan ama dediğim gibi müşteriler bazen istemiyor bunu. Yazım sökülmesin, çıtam sökülmesin. Arabanın hiçbir aksamını sökme.
Sökmeden.
Gel benim arabamı PPF kapla diyor.
Hı hı.
Plotter makinesiyle yapmadığımızda illaki maket bıçağı ya da neşter vuracağız. Bu evet bizim dikkat ettiğimiz bir mevzu ama işçilik hatası olabilir, çizebiliriz.
Evet.
Bunu tamamen yok etmek için plotter makinesine geçtik.
Burada da gene Gökhan abi araçlar maraçlar var. Burada da bir tane S var. Bu Maybach değil herhalde değil mi?
Yok, S450.
Bir S450 var. Burada da bir tane Turismo var. Bu yeni çıkanlardan herhalde bu.
Evet. Bunlar yapıldı. Senin arabana attığımız gibi kurumaya bıraktık.
Evet. Şu cihazı bir gösterelim. Bu bilgisayarlı bir sistem aslında değil mi? Yani bilgisayar bağlıyorsun.
Evet.
Bilgisayarda bir şablon var. Şablondan direkt olarak çıkartıyor.
Llumar'ın kendi programı var.
Hı hı.
Onunla birlikte kayıtlı arabalar var. Onları seçiyoruz. Kendimiz şeklini oturtuyoruz. Ondan sonra kesme bırakıyoruz.
Bütün parçaları çıkartabiliyorsun bunun üzerinden değil mi?
Tabii böyle hepsini birden takır takır çıkartmıyor ama atıyorum sağ tarafı, sol tarafı ayrı ayrı bir şekilde, kaput ayrı, tüm detaylı parçalar, işte piyano bilek kısımlar, iç trimler, varsa eğer arabanın hazırda programda varsa kesinlikle onları da çıkartıyoruz, onları da yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bu şey sistemlerine ne diyorsun? Bir de böyle aracın içini içini de yapıyorlar ya. Şimdi yeni moda oldu. Her yerini yapıyor adam PPF'de.
İşte aynısı artık bizde de var.
Heh, bu cihaz sayesinde oluyor değil mi bu?
Evet, bu cihaz sayesinde oldu. Herkes bu cihaz sayesinde yapıyor. Eskiden biz onları bazı müşteriler istiyordu, özel ekstra olarak istiyorlardı bunu. Biz kendimiz elle kesim yapıyorduk, kendimiz çizip yapıyorduk falan.
Hı hı.
İçeride kesimler çünkü neşterle yapıldığında piyano bilek aksama zarar vermemek için.
Hı hı.
Zaten makinenin asıl amacı zaten neşter ve maket bıçağı asla olmaması.
Evet.
Herhangi bir yerin sökülmemesi için artık bu makine tüm bayilerde artık olacak.
Şimdi bizde eksik bir APP'miz var. Ya APP'yi de halledeceğiz ama tabii biz şu an bekliyoruz abi. Beni nazikçe uyardılar. Beni bir polis abimiz çekti. Bana dedi ki ne haber, iyi misin falan filan. Araban çok güzelmiş.
Yapıyorum.
Yazarım.
Yok bana yazarım demedi. Dedi ki APP'nin yasak olduğunu biliyor musun dedi.
Çizerim demiş.
Nazik bir şekilde, çok tatlı bir adamdı. Nazik bir şekilde uyardı. Bana dedi ki ben normalde aracını trafikten men edebilirim. Ama sana şöyle bir şans tanıyorum.
Yarın da dedi göreceğim seni büyük ihtimal. Çünkü hep görüyorum dedi bizim mahallenin polisi. Yarın da göreceğim seni dedi. Lütfen dedi APP'lerini değiştir.
Süper ya.
Uyarılara kulak asan gerçekten
Çok tatlı bir adamdı.
Uyarı dememiş ya.
duyarlı bir arabacı kardeşimiz burada.
Evet.
Çok duyarlısın.
Ben de kıramadım onu. Bak ben onu çünkü
Evet, çok
Uyarı dememiş ya, rica etmesen.
evet, onun o ricası buna sebebiyet verdi ama bu plakam da güzel ama tabii ki bir APP gibi durmuyor abi.
duramaz.
Yani bu bir gerçek.
Duramaz. Az kaldı, dönüyoruz.
Abi bunun haricinde her şey güzel. Bir de sana bir ufak bir sorum daha var. Abi renkli PPF nasıl oluyor?
Yani bu da yine aynı 150-180 mikron arası gidiyor.
Aynı işlem.
Aynı işlem, aynı koruma.
Aynı malzeme, aynı kalite.
Sadece renk değişimi yapılmış oluyor. Nardo grisi var, kırmızısı var.
Ama anladığım kadarıyla senin renkli folyoları normal renkli folyolara göre biraz daha herhalde üst sınıf kalıyor.
Çok daha da yani. Siteyi yaptığımız zaman, yani poliüretan bir ürünü PPF ile yaptığımız zaman bu parlaklık neyse orijinal boyası gibi parlıyor.
Aynı şekilde. Eyvallah.
Videonu izledim senin bu arada. Instagram hesabında çok değişik videolarım var. M5'e yapmışsın bir tane mat. Adam onun kapıları mat siyah kapıları mapıları söküyorlar ki içini kaplayayım diye.
Tam mat ya, aynen.
Sen herhalde...
Proje arabaydı zaten. O normalde herkes söktürmeyebilir ama onu zaten evet, iyi söktük bir de
Ama o arabayı iyi sökmüştün. O arabanın da işi uzun sürdü bu arada.
Evet.
Yani.
4-5 ay sonra söktürdü biz onu.
Evet.
Bize biraz şey oldu böyle, yaptığını üzdü ya.
Üzdü değil mi?
O kadar emek verdik sonra söktü çünkü satacaktı.
Üzüldü, evet.
Onu herkes öyle bilmezdi. Bir de alt boyasının rengini bilmeleri lazım falan.
Tabii bir de o şekilde zor abi, evet.
Bir şey söyleyeceğim, evet. Mesela şimdi benim geçtiğimiz mesela günlerde arkadan birisi tıkladı bana. Sana gelmeden önce işte difüzörüm kırıldı vesaire falan. Arkadan birisi tıkladığı zaman PPF koruyor değil mi böyle şeylere?
Onu o kadar koruyamaz ama ya, o vuruktu o.
Ya bunun kazanın tabii kazanın şeyine bağlı.
Vuruk da o da çizikleri...
Darbesine, tabii darbesine bağlı ama en sonki kazada bir arkadaşımın ön sol tamponundan vurdu.
Şiddetine bağlı.
Taşıyıcıyı yamulttu.
Hı hı.
O kadar sert vurdu. Biz sadece onun tamponu PPF'ini geçirdik. Şans. Yani ama bu en çok, evet, en
Şiddete bağlı.
Ne bileyim abi, bu PPF kaplayan ustalar diyor ya kaza anında bakın nasıl koruyormuş bilmem ne.
çok çok fazla koruyor ama bunun garantisini veremezsin.
Koruyor ama vuruğun oradan çekiyor.
Yani bu zırh de diyemezsin. Ama inanılmaz bir şekilde koruyor. Öyle bir kaza alıyor ki normalde burası komple göçüyor.
Evet.
Yani diyorsun ki burası göçükçü yapabilir mi diyorsun. O derece çöküyor. PPF'i bir söküyorsun. Altında en ufak bir nokta bile olmuyor.
İz kalmıyor.
PPF'i yaptıktan sonra eğer başına bir şey geliyorsa ve PPF bunu koruduysa o inanılmaz bir zevk.
Allah. Bir daha PPF'siz binmez.
Evet. O zaten mevzu buradan başladı zaten. Yani kaputta taş olmama işi.
Ben de isterim kardeşim komple PPF araba binmek de işte her arabada öyle olmuyor arkadaşlar.
Evet, olmuyor. Yani 3.40'ını da yaptıralım o zaman.
O öyle...
Yapalım yani.
Abi onu PPF yapmayız ya.
Abi renk değişimi istiyor bu ya.
Uygulama yapacağız.
Bu renk değişimi istiyor.
Yok ya, uygulama yapacağız ona.
Bırak bu işleri. Uyuyamıyor ya.
Cila yapacağız.
Bu renk değişimi istiyor.
Yok.
Ama ben sana neden renk değişimi olmamasını söylemiştim.
Sadece cila yapacağız onu. Uygulama. Biz onu konuştuk.
Bu folyonun
Hiç gerek yok. Uygulamamızı yapacağız.
Devam edeceğiz. Filmleri yenileriz. O kadar.
Abi ellerine emeklerine sağlık.
Eyvallah kardeşim.
Sen harika bir insansın.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sen de öylesin.
Seni tanıdığım için çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Çok harika bir işçilik yaptın.
Ayaklarına sağlık.
Eyvallah.
Güzel oldu evet. Ya Allah kazası belası inşallah.
Sağ ol abi. Ben tekrardan aracı görsünler diye güzel bir kliple de baş başa bırakıyorum. Bu arada Instagram hesabından lütfen GoCar'ı da takip edin. Sorularınız olursa DM üzerinden.
Evet.
Gökhan abinin öyle bir huyu var. Devamlı olarak bakıyor, yanıtlıyor, yardımcı olmaya çalışıyor.
Evet.
Güzel bir eğer işçilik istiyorsanız buraya gelmenizde de fayda var. Teşekkür ediyoruz o yüzden. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz videoyu izlediğiniz için. Bak böyle ince nüanslı, güzel bilgi sahibi olduğunuz videoları siz de çok seviyorsunuz. Bizler de çok seviyoruz. Instagram hesaplarımızdan takip ederseniz, videoyu beğenirseniz, şu YouTube kanalına abone olursanız bir oynama çocuğu. <laughs> YouTube kanalına <laughs> abone olursanız çok mutlu olurum.
<laughs>
Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Yak.
Yok. Yine bekleriz. <laughs>
Yine bekleriz. Jant videosu gelecek. Burada GoCar'da çok içerik çekeceğiz. Yani Gökhan abi sağ olsun bize.
Bu biraz açılış gibi oluyor aslında GoCar'a.
Evet.
Biraz Gökhan abinin başına bela olacağız.
Yani sen aslında bu izleyeceğin
Yok canım estağfurullah ya.
kendi araçlarımızı kendimiz yıkayıp hani size böyle yıkamanın inceliklerini de gösterebileceğimiz, hatta ve hatta kullanmanıza da böyle vesile olabileceğimiz güzel ürünler olacak.
Evet.
Onları da ekleyeceğiz. Güzel videolarla sizleri baş başa bırakacağız. Görüşürüz.
Yakında görüşürüz.
Yakında görüşürüz.
<laughs>
Doğru. Bizimki çıkıyor.
Sese kulak ver.
Evet. Birol çıkıyor şimdi de arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir Birol'da. Şu arkadaşlar bakın Birol gidiyor. Bu da E36 Turbo. M50 var bunda. Bunu çekeceğiz.